Peki videoya geçmeden önce Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Peki ya Discord sunucumuzda ne yapıyoruz diye sorarsanız arkadaşlar, sessiz sohbette işte Ramazan ayı boyunca sahura kadar konuşuyoruz. Hatta bazı ekstra kadar da konuşma oluyor, yani saat 7'de başlıyor normalde, 7 ekstra kadar konuşuyoruz, sahura kadar konuşuyoruz. Yani Ramazan ayı boyunca hatta çoğunlukla yani müsait olduğum için de yani sürekli ses sohbeti yani ediyoruz böyle. FNAF hakkında konuşuyoruz yani.
I do not come up here anymore.
Ve işte önce bu şekilde.
I miss him.
Videoya geçmeden önce like ve abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim.
Hey anne, sen misin? O kim lan yukarıda? Bir şu maskeni çıkar da seni göreyim.
Ne annesi amına koyayım, ben bir güvenlik görevlisi. Acaba erkeğim amına koyayım, size ne oluyor ya? Allah Allah. Ne annesi oğlum? Hayır. Tövbe, senin annen mi var amına koyayım? Sen amatörsin, kendine gel amına koyayım.
Anne, sen yoksa güvenlik mi oldun? Aa, anne, ya söyledim babam sana para verir mi ya? Sen neymiş güvenlik oldun ki?
Şimdi bir şey diyeceğim, olmayacak. Bak. Tövbe git lan hadi lan. Şimdi bazen Foxy üstüme atlayacak. Hadi çabuk git hadi. Bak daha müzik kutusu kullanalım. Hadi lan çabuk.
Peki hayır ya, ben niye gideyim anneciğim, lütfen. Seni konuşmam lazım. Ben seni bayağıdan beri görmedim. Seni çok özledim anne. Beni bırakma. Ben burada kalmak istiyorum.
Da git şimdi başlayacağım şeyine ha. Oğlum hadi git çabuk git hadi.
Kırıcısın. Bunu biliyorsun değil mi? Seni pis anne. Seni sevmedim. Beni ev hakkı reddet.
Böyle bir ev alım olsa amına koyayım, daha doğurduğum gün bitsin şey yapardım amına koyayım. <laughs>
Heh, şimdi sen görürsün. Pis alçak seni.
Oh, kanka, kanka ne haber? Ne yaptın? Yenge işinden anlattın. Yani bir yenge falan buldun mu kendine?
Oğlum ne yengesi, bir yürü git lan. Yürü git. Allah Allah ya. Oğlum her amatör normal olunca niye böyle aptal oluyorlar ya? Ya bir siktir gidin, ben rap bırakayım, bir gazete okuyacağım, bir şey okuyacağım ya.
Kardeşim, seni burada öldürmüyoruz. Sana uysal davranıyoruz. Görmez muamele bak. Oğlum, akıllı ol. Yoksa bu üstüne atlarım, su gözüne olur.
Oğlum yenge diyorsun. Özel hayatım sen benim ne işine karışıyorsun lan? Yürü git lan. Yürü git. Bir daha böyle görmeyeyim. Bir daha ofisime gelme. Şimdi yürü git. Seni kovuyorum.
Benim mekanım. İster sorarım, ister yargılarım, ister ben kovarım seni. Sen kimsin lan beni kovuyorsun? Göt.
Oğlum bak bana gitme falan diyorsun. Seni var ya bir boğazını sıkarım. Daha da bırakmam seni, kablonu çekerim. Bak kablonun fişini pensile yırtarım, ayık olan.
Allah Allah. Kovası gelsin al bakalım. Neyse gidiyorum ben. Hadi yengeye muah diyorum. Hadi görüşürüz.
Lan senin ben Ağzımda kaldı, lafı söyleyemedim. Hey hey oradaki. Hey, beni duyuyor musun? Heh, sen orada sap kal. Bak benim sevgilim var. <sighs> Biri bütün biri başlıyor. Allah'ım beni tüm deliler beni mi buluyor ya? Ha kardeşim ha. Varsa varsa, varsa sen bana ne amına koyayım? Sen özel hayatından bana ne? <laughs> Çağırır mı gelsin? He? Yengeni gör yengeni. Ulan ben var ya çok yakışıklıyım ha. Yemin ediyorum benim kadar yakışıklı biri bu hayatta gelmemiştir. Ah yandık. Bir de bunun da ah bir de bunun da şeyi var değil mi? Bir de egolu. <laughs> Ya siktirin gidin abi, rahat bırakın Allah aşkına. Foxy misin nesin, siktir git. Bak. Bak egolusun. Anlıyorum ama bu kadar ego fazla yeter değil sana. Ego yapma. Ego tavansa bana yapma. Egonun varsa bana yapma dersin kardeşim. Şimdi yürü git. Hadi git. Hadi. Manganı al. Ben beni. Dur kanka dur ya, dur dur bekle dur. Çayım da gör yengeni. Yengen bir efsane. Muah muah. Geldi. Moruk nasılsınız? İyi miyiz? Ya oğlum ya bacım sen buradan git. Bu mama konuşuyor. Gerçi bana orada ego davranıyor. Sen buradan ayrıl. Vallahi ayrıl ya. Harbi mi? Harbi mi diyor ya. Ulan bu da aptal amına koyayım. Ya bir siktirin gidin.
Hey sen oradaki kek ister misin?
Bacım eyvallah, ben duydum. Ben yiyek geldim, eyvallah sağ ol. Yani düşünmen yeter.
Oradaki kek yer misin?
Tokum diyorum. Tok tok. Karnım tok.
Oradaki kek yer misin?
Sen benim sabrımı mı zorluyorsun? Bak gelir misin tüfekle vururum ha.
Sen oradaki kek yer misin?
Tokum diyorum, tok tok. Niye almıyorsun beni?
Oradaki kek yer misin?
Allah'ım yaşında ben kendimi öldüreceğim.